Evet canlarım, güzellerim, bebeklerim. Bugün size kalıpta muhteşem bir kek tarifi vereceğim. iki su bardağı şeker koydum leğenime. Şimdi dört tane yumurta kıracağım. Bol yumurtalı seviyorum ben. dört tane yumurta kırıyorum. iki su bardağı şekerin içine. Bunu güzelce köpük köpük olana kadar çırpacağım. Şimdi iki su bardağı şekerle dört tane yumurtamı bembeyaz olana kadar çırpacağım canlarım. Şimdi güzellerim, bir su bardağı sıvı yağımı köpük köpük olan karışıma ekliyorum. Bu arada aklınızda olsun, bütün malzemeler oda sıcaklığında olsun. Kabartma tozu da, süt de, yumurta da oda sıcaklığında olsun. Şimdi sıvı yağımı da güzelce çırptım. Bir su bardağı sütümü koyuyorum. Ilık olacak. Dediğim gibi bütün malzemeler ılık olacak. Yani oda sıcaklığında olacak. Şimdi bunu da çırpacağım. Güzellerim, sıvı yağımı da karıştırdım. Şimdi üç su bardağı un koyacağım içine. Eleyerek koyacağım. Puf puf olmasını istiyorsanız mutlaka ne yaparsanız yapın. Yaptığınız hamur işinde, keklerde mutlaka ununuzu eleyin. Elemek çok önemli. üç su bardağı unumu eleyerek karışıma ekliyorum. Şimdi iki paket hamur kabartma tozumu elediğim unun üzerine eleyeceğim. Ben hep iki paket kullanıyorum. iki paket çok ideal.
Şimdi bunu da güzelce homojen bir şekilde karıştıracağım. Şimdi bir pakette vanilin ekledim. Şimdi güzellerim, kek kalıbımı yağladım. Margarinle de yağlayabilirsiniz. Tereyağıyla da yağlayabilirsiniz. Krem yağla da yağlayabilirsiniz. Ben krem yağı vardı evde, ondan sürdüm. Şimdi buna un serpiştireceğim. Her tarafını güzelce unlayacağım. Bu kekin kalıptan rahat çıkması için çok elzem bir şey. Güzelce unluyorum her tarafını. Şimdi kek kalıbının tabanına şöyle ceviz koyacağım ben. Siz koymayabilirsiniz, şart değil. Ben güzel oluyor diye koyuyorum. Şimdi hamurumdan birazını, yani üçte birini, yarısını değil bakın, üçte birini kek kalıbıma gezdireceğim. Şimdi bu kalan hamura birazcık kakao ekleyeceğim. Kakaoyu kendi kakao sevginize bağlı olarak çok da koyabilirsiniz, az da koyabilirsiniz. Yarım su bardağını geçmesin. Ben iki çorba kaşığı kadar var yok kakao kullandım. Çok kakaolu sevmiyoruz. Şimdi bunu da güzelce karıştıracağım. Şimdi karıştırdığım <clears throat> kakaolu karışımı da kek kalıbıma ilave edeceğim. Şimdi kek kalıbımı şöyle tezgahın üstüne vuruyorum. Hava kabarcıkları kalmasın diye. Bir de bu kek kalıbı benim orta boy. Dolayısıyla kek kabardığı zaman taşıyor. Ben de şöyle bir çözüm buldum. Normalde biliyorsunuz unları paket halinde alıyoruz. Un paketi bu. Şöyle un paketi. Ben bunun iç kısmını şöyle kıvırıyorum. Güzelce. Kimisi altına tepsi koyuyor ama hiç tepsiye falan gerek yok. Taşma tehlikesini ortadan kaldırmak için şu ortaya bunu geçiriyorum. Kesinlikle taşma olmuyor. Yanmıyor da bu kağıt. Güzel oluyor yani, tavsiye ederim.
Çok pratik bir çözüm. Şimdi ben bunu yüz altmış derecelik fırına koyacağım. Arkadaşlar yüz seksen derecelik fırına kek kon-, koymayın. Genelde fırınların ısısı çok yüksek olduğu için yüz seksen derecede önce kabarıyor kek, sonra çökme yapıyor, içi hamur oluyor. Özellikle de bu kalıplarda pişen kekin içini çekmesi için yani düşük bir ayarda pişmesi gerekiyor. Ben yüz elli yüz altmış derece arasında bir saat pişireceğim bunu. Sonucunu göstereceğim size. Evet canlarım, güzellerim, kekim pişti. yüz elli derecelik fırında tam bir saat pişti. Gördüğünüz gibi gayet de güzel kabardı. Şöyle göstereyim. Şimdi ters çevireceğim. Evet güzellerim, kekimizi ters çevirdim şimdi. Gördüğünüz üzere harika oldu. Mis gibi oldu. Şimdi bunun üstüne pudra şekeri de serpiştirebilirsiniz. Evde pudra şekeri var, ben serpiştireceğim. Pudra şekeri isteğe ve arzuya bağlı. İster serpiştirin, ister serpiştirmeyin. O sizin isteğinize kalmış bir şey. Az bir şey ben serpiledim. Şimdi kıvamını göstereceğim canlarım size. Kekin nasıl olduğunu. Dediğim gibi yüz elli derecede bir saat pişirdim. İçinin çekerek pişmesi için bu çok önemli. yüz seksen derece falan olaylarına girmeyin. Böyle kalın keklerde yüz seksen derece içini hamur yapar. O yüzden dediğim gibi yüz elli derecede tam bir saat pişirdim. Gördüğünüz gibi içini harika çekmiş. Dışı beyaz, içi kakaolu. Müthiş güzel bir kek oldu. Eğer beyazının daha çok yoğun olmasını istiyorsanız yarı yarıya beyaz kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi harika bir kıvam ve doku oldu.
Harika bir dokuya sahip, müthiş güzel bir kek oldu canlarım. Canlarım, güzellerim, kekimiz böyle. Dediğim gibi püf noktalarını söylüyorum. Malzemeler mutlaka ama mutlaka oda sıcaklığında olsun. iki paket kabartma tozu kullanın. Ondan sonra fırınınızın ayarı yüksek olmasın. Ben yüz elli derecede tam bir saat pişirdim ve ağzını hiç açmadım. O şekilde pişirdim. Onun dışında iyice malzemeleri sırasına göre koyun. Güzel köpürtün şekerle yumurtayı. Tutmama imkanı muhte yani tutmama ihtimali kesinlikle yok. Kesinlikle tutacağından emin olabilirsiniz. Harika oluyor. Üstüne sos gezdirebilirsiniz. Normalde soslu da olabiliyor. Ben pudra şekeri serpeledim. Serpelemeyebilirsiniz de. Dediğim gibi tercihe kalmış bir şey. Ama dokusu sünger gibi bir kek oldu. Yani hazır satılan keklerden on kat daha güzel bir kek oldu. Mutlaka tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin canlarım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun canlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.